Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aral. Bugün sizinle ım, şunu şuraya başlayayım. Bugün sizinle ev yapıyoruz Bloxburg'da. Çok bir param yok. Küçük bir ev yapmak istiyorum. İlk önce ben bir şeyle başlayayım. Walls. Bir garaj yapacağım bugün. Şu yeter. Şu da yeter. Bu da yeter. Tamam. Bunları yaptık. Şimdi doğrusundan tabi buradaysa garaj kapısı. Umarım buradadır. Değil. Değil orada. Hayır, burada değil. Hmm, nerede olabilir? Nerede olabilir? Arkadaşlar ilk önce şey istiyormuş galiba. Öyle anladım ben. üç yüz altı mı? Neye koydum? Bir dakika. Bir dakika görebilirim. Neye koydun? Bir dakika dur. Nereye koydun acaba? Nereye koydun? Yok, bir yere de koymamış. Ben ne üç yüz altı dolar verdim? Anlamadım çok ama. O zaman bir şey satalım. Evet arkadaşlar, buldum. Buraya koymuşum. Yanlışlıkla. Şimdi roof. Aman bu ne alaka? Hayır. Kapı mı koymak gerek? Benim beynim yandı baya. Dur sen bir dakika dur.
Hmm, bir de Doors'tan, bir dakika, Doors'a gir. Bu çok küçükmüş. Dur. Niye öyle oldu? Gelsene. Allah Allah. Neyse. Hmm, böyle. Bekle dur. Onu niye sattım ben şimdi? Neyse dur. O zaman oraya oha altı yüz kırk dört T L verdi lan. Neyse. Um, Walls'tan bir de Walls ya, ben gıcık ediyorsunuz siz ya. Heh. Bir de buraya arkaya duvar koyacağım. Boş mu kalsın? Bence çok güzel olacak. Hmm, nerede o? Roof.
Tamam. Her şey ok olduğuna göre. Hı. Şu en ucuzundan. Fucking my life. Ben biraz para kasayım yine. Arkadaşlar şimdi geldim. Biraz para topladım. Aslında de önceki yapacaktım. Biraz daha önce yapacaktım. Tabi sizin için çok bir şey fark etmedi ama benim için fark etti. Aslında biraz daha önce yapacaktım ben. Ama kapımın önünde aşk yaşıyorlardı. Ben de yapamadım. Yetmedim. Bu şaka mı? Bu bana yapılan bir şaka mı? Cidden. Neyse şunları sileyim o zaman. Ben buraya yapacağım şimdi. Ya yine para bitti ya. Neyse en azından onu yapabilirim. Ve yaptım. Nasıl? Nasıl ama? İyi geldi. Arkadaşlar şimdi şey yer yapacağım. Um, işte garaja. Um, onun içinde nerede o? Floor nerede? Ha, floor. Evet. Şimdi bitti.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.